Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün arkamda Opel Corsa var. Corsa'nın efsane serilerinden, gerçek Almanlardan. Buyurun şimdi beraber Corsa'yı tanıyalım. Öncelikle size Opel hakkında biraz bilgi vermek isterim. Opel'in bu kasası Corsa C serisi diye geçer. Benim hakim olduğum araçlardan birisi yine bunlar. Ülkemizde iki bin bir ile iki bin altı yılları arasında satışa sunulmuş bir araçtır. İlk bu kasa üç kapı olarak versiyonla çıktı. Tam otomatik vitesle versiyon çıktı. İki tip şanzıman kullanıldı bu araçta. Ee, bu araçlardan birisi tam otomatik tork konvektörlü dört ileri şanzıman, birisi de Easytronic dediğimiz yarı otomatik destekli beş ileri e, yarı otomatik bir şanzıman üzerine kurulu. E, iki bin birdeki o tek kapılarında tork konvektörlü sadece e, tam otomatikler kullanıldı. Ondan sonra işte zaman içinde o teknolojilerde, o yıllarda Citroen, Peugeot gruplarında ve diğer rakiplerine bakarak e, Toyota'da olsun yarı otomatik teknolojisi biraz biraz denenmeye başlandı. Şöyle, çünkü bu tork konvektörlerde çok fazla verim alınamadı. Şöyle verim alınamadı. Aslında sağlıklı şanzımanlar, uzun ömürlü şanzımanlar ama e, yakıt anlamında daha yüksek e, yakıtlar da olduğu için Easytronic denendi. Bu da e, Easytronic'i de açalım. Yarı otomatik öncelikle bilgisini açalım size. E, yarı otomatik e, robotize bir şanzıman. Yani bu araçta yine debriyaj yok. Sizin yerinize bir robot var. Robot debriyaja basar, vites değiştirir, basar, vites değiştirir. O devir aralıklarında zaten e, aracı işte bu hani sarsıntı hissediyorum dediğiniz olay da orada kaynaklanır. Oradan dolayı yani. Siz e, araba çünkü o devre geldiği zaman vitesi tam değiştirici zaman sizin yerinize bir robot debriyaja basar, çeker. Şanzıman manuelle aynı olduğu için bunlarda da baskı balata vardır. Sizin ayağınızla yaptığınız debriyaj işlemini burada bu araçtaki robot yapar. O yüzden de Easytronic denir. Bunu da özellikle açalım. Ve o dönemlerde bu araç ilk iki bin ikilerde bin Eco moduyla, yani bir, birkaç motor tipinde üretildi, öncelikle söyleyeyim. bin motor, bir iki motor, bir üç dizel motor üretildi. bir dört olarak motor tiplerinde üretildi. Özellikle bin motorları, hani belki o bin, bin videosunu yapamayız diye söylemek istiyorum. Bununla ilgili teknik videolarım var ama gene e, bunu da bilgi olarak saklayın diye düşünüyorum. E, bin motorları üç silindirli ve on iki valfli. on iki valfli olduğu için Biraz çekişte ve e, şeyde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Klima açıldığı zaman yazın biraz problem olabiliyor. O yüzden o bin motorları açıkçası biraz böyle e, piyasamızda sevilmedi, tutulmadı diyebiliriz. Ama ben tutulmamaya katılmam. Her arabanın bütçesine göre, e, alıcısı ve e, ihtiyaca göre e, şey vardır, yani alıcısı vardır. Çünkü e, bazısı aracı çok fazla kullanmaz. Küçük tatil beldesindedir. Bir motor da işini görebilir. Yani bir aracı tutulup tutulmama demek çok doğru gelmiyor bana açıkçası. Ama e, en fazla satış rakamları diyelim bir iki ve bir dörtlerdedir. Ve Easytronic çok fazla orada üretildi. Easytronic'in de artı ve eksileri var. Şimdi hepsini birazdan ben size bunu anlatacağım. E, öncelikle bu teknik detayları öğrenmenizi istedim. Şimdi Opel'in teknik detaylarını tanıyalım. Bu aracın zaten ben e, teknik videosunu yapmıştım ve Opel hakkında teknik videolarımı kanalımdan bulabilirsiniz zaten. Ama ben size bugün de gene bunları hatırlatayım. Hem de uygulamalı hani üzerinde göstermek istiyorum bazı şeyleri. Bu araçta bir iki motor, atmosferik bir motor var, turbosuz, on altı valfi. Çekişinden korkanlara öncelikle söyleyeyim, çekişten korkmayın. Gayet tatminkar bir çekişi vardı. bir iki olması sizi aldatmasın. Eko motordur. Eko e, efsanevi Opel'in aslında ürettiği motorlardan biridir. Her ne kadar L P G ile biraz can sıksa da e, benzinli böyle sağlıklı motorlarda kolay kolay bir şey olmaz. Ve bu araç e, yetmiş beş beygir gücünde yüz onda tork, tork üretiyor. O dönemler için zaten yeterli. Bunun rakibine bakarsanız Micra, Yaris falan hepsi e, hemen hemen aynı ölçüde araba ama bunların içinde en sağlıklı ve en oturaklı giden yeni Opel'dir. Bu araçta kronik olarak bahsedebileceğimiz şeyleri zaten e, videomuzda var ama ben kısaca gene hemen onu izleme şansınız olmayabilir, belki uzun olur. E, kısaca bahsedeyim. Bu yarı otomatiklerde bir F arızası olur. Yani bu F arızası da her zaman şanzımanla alakalı bir olay değildir. Aslında elektroniksel bir e, olaydır. Akü bitse de yanabilir. Başka herhangi bir fren müşürü de arıza yapsa yanabilir. E, gibi e, şanzımanın üzerindeki robotlardaki kömür aksamlarında bir sıkıntı olsa da yanabilir. Kavramada sıkıntısı da olsa yanabilir. Yani bir arızanın dört beş tane yerden e, arıza yapma şansı olduğu için hani F arızasını düzeltelim. Her zaman şanzıman gibi biliniyor. Şanzıman gibi değil. Birçok yerden kaynaklı da olabilir. Bu araçlarda dediğim gibi modeline, yılına bakarak çok sağlıklı araçlardır. Birkaç tane ufak detay göstereyim size. Hava akış metresi arıza yapar genelde. Tozlanır. Bunu temizlettirirseniz e, gene yapabilir. Boğaz kelebekleri, rolanti dalgalanmalarından dolayı boğaz kelebeklerinde sıkıntı olur. E, conta yanması kolay kolay olmaz bu araçlarda. Çok öyle hararetli araçlar değildir.
Klima kompresörleri genelde arızalı olur. Klima kompresörleri de yani yeni yeni. Orada avantajınız var, onu da hatırlatayım. Bu klima kompresörü Opel'in birçok serisiyle aynıdır. Astra'nın kompresörünü takabilirsiniz. Mariva'nın kompresörünü takabilirsiniz. Böyle bir e, kompresörün iki yapısı vardır. Bir kasnak vardır kafasında. E, siz düğmeye bastığınız zaman kasnak kompresöre yapışır ve e, gazı devir daim etmeye çalışır. E, genelde bu kafanın çekmesinde problem olur. Yani devreye girip girmemesi genelde buradan olur. Sürekli işte o biz şunu tavsiye ediyoruz. E, bunu e, bas çek bas çek değil de araba dururken çalıştıktan sonra rolantideyken almanızda ve rolantideyken bırakmanızda e, fayda var diyorum. E, öyle sürekli işte bas çek bas çek o kafayı biraz zamanla zedelediği için e, yapılabiliyor ama gene avantajlısınız. Emsali çok olduğu için ucuz ve uygun, tamiri de yapılıyor. Korkmayın, bir sıkıntı olmaz ama genelde bunlarda böyle bir sıkıntı olur. Ve de çok ısınmalarda klima peteği burada göremiyorsunuz. Bunun altındadır. E, onda da delinme patlama olabiliyor. Klima peteğinde eğer ki söktürürseniz gene akıllı bir ustaya söktürün. Tamponu buraları komple dağıtmaya gerek yok. Şu iki civatayı söktüğü anda klima kompresörünü tık, e, klima peteğini özür dilerim tık diye alabilir, bilginiz olsun. Onu da geçelim. Burada size uyarabileceğim çok fazla bir şey yok. Ufak tefek yağ terletmeler olabilir. Ama plastiğin ve kalitenin gerçekten burada e, Opel'de öne çıktığını gene görebiliyoruz. Araba şu andaki bu araba on dokuz yaşında ama taş gibi halen görüyorsunuz. En ufak plastik aksamlarında dahi yıpranma yok. E, bunlar güzel şeyler. Şimdi diğer bölümlere geçelim. Evet, aracımızın ön tarafında o yıllarda e, yapılmış kibar, şık ve güzel bir tasarım var. Çok fazla böyle bir eleştiri yapmayacağım gene. Çünkü o yıllara göre bence güzel yapılmış. Hatta bu aracın önü o kadar çok sevildi ki belki bilenler bilir, eklemek isterim. E, Opel Kombolar vardı. Kombolarda bile ya bu arabanın tipi sevildiği için ailevi bir otomobile geçilmek istendi. Yani bu tarzda bir ailevi otomobil olsa diye, daha geniş bir ailevi otomobil olsa diye üretildi. Ticari ve binek şeklinde iki tipte üretildi. Opel Kombolarda birebir benzer. Genel olarak Opel'in e, en kibar kasalarından birisidir e, ve farklıdır. E, ben severim. Şimdi diğer bölümlerine geçelim. Ee, dış aksamı tanıtmadan şunu da bahsedeyim. Bu arabanın Essentia Enjoy gibi e, hatta özel bir Silverline gibi değişik modelleri var. E, çok çok aman aman e, dolu ve boşlarında bir şey fark etmez. Aynı Micra'daki gibi çelik jant olur. Birkaç tane sis farkı, aynaların boyalı olması, içinde birkaç tane krom detay. Öyle çok aman aman e, elzem büyük bir şeyler yok. Şanzımanı, motoru hepsinin aynı. Öyle e, bazılarında özel Silverline'larda falan sunroof'ta olanları var.
E, bu işte tam otomatik ve şeylerde değişiyor biraz da. Konforları da var arada geçen. Onlar tam otomatiklerde oluyor. Bu iki tipte daha farklı gelişiyor. Yani demek istediğim şu: araba düzgünse, kilometresi düşükse alınabilir, e, alabilirsiniz. Yani boştu, doluydu, takılacak bir durum yok bu araçlarda. Onu söyleyeyim. Şimdi dışına gelirsek, o yıllara göre gerçekten kalitenin yapıldığını, işte bu Almanların o zaman bir rekabetleri vardı. Gerçekten hani Mercedes'lerden, B M W'lerden gelen bir Alman kalitesiyle biz övünürdük. Ee, ve bu arabalar gene yok satan arabalardı. Neden? Bu kalite, bu şeyi hak ederek sattıklarını da şu anda görüyoruz. Belki o gün di-, diyebilirsiniz ki o satış politikası gibi düşünenler şimdi pişman <laughs> oluyordur o sözlerinden. Neden? Bakın bu araba on dokuz yıllık. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. En ufak içindeki, e, plastik aksamlarda çatlama, patlama herhangi bir şey yok. Malzeme kalitesi gerçekten güzel, paslanmaları yok. Kazalı olmadığı sürece bu araçları paslanma da bulamazsınız. E, artı ve eksilerini şimdi birazdan devam edeceğim. Yani bu konuda da sizi bilgilendirmek istedim. Şimdi aracın yan hatları tabii ki o zaman böyle çizgiler oluşturuyordu. Güzel olabilecek ölçülerde yapılmış. Burada beni rahatsız eden herhangi bir şey yok. Geçişleri falan gayet düzgün. E, arka camın bu kavisleri ve şu arka e, stop detayı o zamanlar, e, yeni yeni uygulanan şeyler çok tatlı ve güzel. Bence de güzel duruyor. Şimdi buraya yaklaşırsak şöyle bir artı verelim. Bakın bu aracın beyazında güneş solması olmaz. Opel'de bir eksi ve artı vereceğim. Eksisi öbür renklerinde solma varken beyazlarında olmaması, ama bakın halen şu malzemelerde görüyorsunuz, tavan çıtalarında bile arabanın bir şeyi yok. Çoğu Citroen olsun, Renault olsun birçok markada çatır çatır çatlarken bunun bu plastik aksamlarında hiçbir sıkıntı yok. Artı şunlar da port bagaj kanallarıdır. Bunlar çürümesin, paslanmasın diye adamlar bunu düşmüş. Şu mandala basıp çekerseniz içeri girer, port bagajınızı takarsınız. Şu fitilleri olsun görüyorsunuz. Bunlar işte zamanla ortaya çıkan şey. Kapı kolları olsun. Yani gerçekten onu, e, arabanın kalitesini hissediyorsunuz. Şu tok sesi de duyuyorsunuz bakın. Yani bu işte Alman efsanesi diyoruz ya, gerçekten Almanların, e, yaptığı güzel araçlardan birisi. Yan tarafta size çok o yüzden detaylıca şu, şu olacak bu olacak diye detaylıca eleştireceğim bir şey yok. Modeline göre, yılına göre güzel tasarlanmış. Aynalar bir tık büyük ama bu da sürüş açısından size bir güvenlik sağlar. Bence yeterli, kibar duruyor ama bazıları beğenir beğenmez bilmiyorum. E, bir tık orada büyük bulabilirsiniz. Üzerinde de aracın, e, yüz yetmiş beş, yetmiş, e, on üç müydü? Bakayım, on üç. on üç jant, e, bir lastik var. Gerçekten bu da zamana göre yapılmış ve güzel, arabaya oturan bir lastik yapısı. Yani, e, sırıtmamış, e, ve olabilecek değerlerde güzel bir lastik. E, bunun böyle olması da size artıdır. E, onları da daha sonra anlatırım.
Aracın arka bölümünde o zamanların işte gerçekten yine bir tasarım anlamında e, bence bir damga vuran e, zamanlardan birisidir Opel. E, stopları yukarı taşıyıp bu şekilde e, en fazla bu aracı bayanlar kullandığı için biraz da sürtmelerde falan daha çok şuralarından hasar gördüğü için köşelerinden e, bunu yukarı taşıyıp aslında bizi birçok stop kırılmasından kurtarmıştır. E, tasarım olarak da bu camlarla bu seviyede kalması, abartı ve olmaması şık bir tasarım da olmuş. Ben o zamandan beri çok severdim. Halen de seviyorum. Arka tarafında hani size eleştireceğim o konuda da fazla bir şey yok. Bence yılına göre güzel dizayn edilmiş. Böyle e, abartısı olmayan şık bir araç diyebilirim. Gene e, bu arada iç tarafta da o zamanlarda böyle bir moda vardı. Stop, frene bastığınız zaman stop aydınlatması. Anteni biraz bunların bu arka tarafta bu yeni yeni bıcılar, bıcı bıcılara falan soktuğumuz zaman kırılıyor. Bu anteni şöyle sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Basittir, bakın hemen sökeyim. Bilginiz olsun. Şunu söküp yıkamaya sokarsanız çok daha iyi olur. Çoğu zaman bu sökülmüyor zannediyorlar. Ondan sonra kırılmalar oluyor. Ee, dikkat ederseniz sevinirim açıkçası. Şöyle açalım arka bagajını. Bu sınıfta bir araç için bence yeterli bir bagaj hacmine sahip. Ee, ve burada en sık karşılaşan, artık olmayan yok dediğimiz e, panzolot kırılmaları. Panzolu çok sağlam ama şu tırnaklarından kırılıyor. Genelde içine kaçıyor. Hatta şuradaki mesela bu da şuradan fırtmış durumda gördüğünüz gibi. Aslında şu içeri gider. Bunun e, emsali alyan gibi olan e, anahtarlı şeyler vardır. E, e, civatalar var. Onlardan bir tane alıp silikonla hafif şey yapıp e, içine kaçmaz çünkü onlar yuvarlaktır kafası. Yuvarlak olduğu için kanala daha iyi girer. Ya da tahta ahşaptan da yapabilirsiniz. Bir tane aldığınız zaman oraya yapıştırırsanız hiçbir sıkıntısı olmaz. Ee, arka tarafında dişi yok. Dişi olmadığı için bir şey sıkamıyorsunuz. Silikonla yapıştırmanız gerekiyor. Arka bölümünde de altında gene stepnesi var. Bence yeterli bir bagaja sahip. Ee, şurada hatta bir ufak da bir tutamaçı yapmışlar. Daha da rahat kapanıyor. Ee, bu da bir e, güzellik olmuş o zamanlardan. Ee, bu şekilde arka tarafı da güzel gayet diyelim ve diğer bölümlere geçelim.
Aracın içini tanıtmadan önce şu olaya da bir gerçekten tebrik edelim. Ee, Opel'in gerçekten malzeme kalitesi ne kadar iyi olduğunu görebiliyoruz. on dokuz yıllık bir araçtan bahsediyorum. Şuraların güneşten çatır çatır çatlaması lazım. Bu aksamların soyulması lazım. E, kırılması lazım. Tamam, bu araba düşük kilometreli ama e, bu ne kadar iyi kullanırsanız kullanın, e, bu malzemelerin e, deforme olması lazım. E, eksisini söyleyeyim. O da normal eksi değil. Şuralarından açılmalar olur arkadaşlar. Bunlar normaldir. Bu kumaşlarda atma oluyor. Artık zaman, yani zamanla bunların da olması normal. Bunları abartı olarak karşılamıyorum. Hatta arka artık kroniktir. Onu da göstereyim. Şuradaki kumaş her zaman atar. Bilginiz olsun. Hani bu ne kadar iyi kullanırsanız kullanın, artık zamanla sarkma yapıyor. Bunlar atıyor. Şimdi içini tanıtalım size. Arkası çok aşırı derecede geniş değildir ama mesela ben bu koltuğu çok öne, şu anda sürüş pozisyonunda, yani ben biraz geride kullanırım. Ona rağmen ufacık bir diz mesafesi oldu bana, bana kalıyor. Kafamda e, tavana değmiyor. E, olabilecek ölçülerde yapmışlar. Evet, çok aşırı konforlu diyemem ama iş görebilecek düzeyde diyebiliriz. Aracın iç bölümünde biraz önce bahsetmiştim. Bu araç Essentia olduğu için, boş paket gibi olduğu için ufak tefek plastik aksamı daha fazladır. Yani şuralarında normalde krom kapı kolları olabilir. Teybin buraları biraz daha farklı oluyor. Ama aman aman da çok büyük değişiklikler de olmaz. E, o yüzden e, hani e, olabilecek standartlarda yapılmış ve malzeme kalitesini gene övelim. Opel'in gördüğünüz gibi on dokuz yıllık bir göğüs. Gördüğünüz gibi yani bu araba kapalı garaj arabası değil. Dışarıda duran bir araç. Ona rağmen bakın direksiyona, <laughs> yani soyulma yok ama yüzde sekseni soyulur, onu da söyleyeyim. Artık bu yaşlarda soyuluyor. Bu biraz daha e, bayanlar, onu da hatırlatalım. Elleri genelde kremli bu araçları kullanıyorlar. Kremli kullandıkları için bu göğüse zarar veriyor. Şey, direksiyona zarar verdiği için de çatlamalar, soyulmaların biraz da nedeni odur. Biraz bayanlara bu konuda eleştiri yapalım. Kremli olarak ellerinizi araçlı kullanmayın. Hem kayar hem de böyle bir zarar veriyor. Onun dışında teypler artık arıza yapıyor arkadaşlar. Değiştirebilirsiniz. Şu ızgaraları kırılmayanları yoktur. Bu ızgaralar çok basittir. Şuradan tutun. Hatta cırt kelepçe takın. Eğer ki kendinize güvenemiyorsanız, şuraları zedelerim diyorsanız iki tane cırt kelepçe takın, çekin, tık diye gelir. Bunlar yüz yüz elli liralık şey. iki sene önce otuz, otuz lira otuz beş liraydı. Şu anda ben tahmini söylüyorum. Onun dışında buradaki kliması vesaire hepsi e, olabilecek düzeyde yapılmış. Şurada bir kül tablası var. Bu da çıkar, bilginiz olsun. Şöyle çektiğiniz anda gelir. Çoğu bunu temizlemek için uğraşıyor. Alıp böyle yıkayabilirsiniz. Onun dışında vitesin burası soyulur. Bunu da çıkartıp şuradan ve şuradan taktığınız zaman bir kredi kartı gibi bir şey takar. Buradan alabilirsiniz. Bunu çıkartıp ya kaplattırın ya boyatın. Hiç sorun değil. Şurada gördüğünüz gibi ben size göstereyim. El frenin derisi dökülür. Bunların hepsi normal. Opel'in tüm serilerinde bu vardır. Ama bakın koltuklarına bakın. Halen dediğim gibi taş gibi arabanın. Kadranın da şu tarafı sararmalar olabilir, donmalar olabilir. Bunlar çok normal. Şuraları genelde delinir. Bu da şuradan gene, gene kredi kartı gibi bir şeye takıp çıkartıp hiç direksiyonu hiçbir yere sökmeden direkt monte edebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Bir de e, Opel'in şurada ben e, alayım direkçiyim, şöyle göstereyim. Bakın Opel'in genelde iç aydınlatmasını bulamazlar. Yani şu aydınlatmayı bulamazlar.
Bakın şuradan düğmenin üzerine basarsınız, yanar. Basarsınız, bir daha basarsınız, kapatırsınız. Bazı modellerinde geri çekersiniz. Opel'in serilerinde bu şekildedir. Burada gene far yükseklik ayarları falan var. Arabanın göstergenin de ışıklandırması ve sis farları var. Göstergenin ışık ayarı da yapılıyor bu araçlarda. Kadranı o zamana göre güzel ve şık yapılmış. Bence olabilecek ölçülerde dediğim gibi. Bence bu araçta hani e, şunu eksileri derken artıları, bunlar artık zamanla oluşabilecek yıpranmalardır. Olabilecek üzere. Bunun içinde benim size eleştiri yapabileceğim hiçbir şey yok. Emsallerine göre bir Toyota Yaris'te ben bunu gördüm. Bir de bu Opel serisinde gördüm. İnanılmaz malzeme kalitesi, işçiliği iyidir. Ee, son bölümde tüm fikirlerimi de Opel hakkında söyleyeceğim. Şimdi aracımızı bir ufak da test yapalım. Bu tür araçlarda yani yarı otomatikten korkanlar var biraz. Ve keyifsiz bulanlar var. Ya bu tamamen işte kişilerin bakışıyla alakalı. Artık çoğu otomatik vites zaten dediğim gibi e, her zaman söylüyorum. E, zaten yarı otomatikleri sevmiyorlardı ama yeni nesilde artık çift kavramalı gene yarı otomatik destekli şanzımanlar var. Yani bunlar tek kavramalı eski nesildi. Ben o zamanlarda severdim. E, ya maliyetleri tabii ki burada mesela biri e, otuz bin liraya böyle bir araçta normal şey konuşuyorum yani e, afaki konuşuyorum. otuz bin liraya tamir olurken yarı otomatik on on beş bin liraya tamir olabilir. Ne, yarı fiyatına. Yani neden? Çünkü bunda normal bir arabanın e, binek modelindeki normal bir e, manuel şanzımanın aynısı var. Aynı kavramı var. O yüzden de maliyet düşüyor burada. Yani çok otomatik şanzımancılık bile e, iş kalmayabilir. Normalde bir usta bunu otomatik şanzımancı olmasa bile normal kavramasını değiştirir. Programını atar. Bunu da atarken e, yani usta bunu yapamayabilir. Yani kavramayı değiştirir ama program için birini çağırır. Yardımcı olur. Bir program atar. O da programda arabanın vites geçişlerini ve kalibrasyonunu yapıyor. Onları alır, hava boşluğunu alırlar. Gayet de güzel olur. İşte buradan dolayı da maliyet düşer. Ha, bunun artı ve eksileri var mıdır? E, ya kimine göre vardır. Şimdi bunun en çok eleştirisi yokuşlarda geri kaçırması. Şimdi yeni otomobillerde aslında geri kaçırıyor ama yokuş kalkış desteği koydukları için siz onu anlayamıyorsunuz. E, ya diyorsunuz ki e, araba hiç kaçırmıyor. üç saniye bekleyin, üç saniye sonra onları da bıraktığını göreceksiniz. O yüzden bunda çok korkarsanız el freni çekersiniz, hafiften kalkarsınız. E zaten e, pratik aşamasında artık bu araçlar kaldı. Yani e, otomatik alıp da şöyle pratik yapayım dediniz. E, vursanız çarpsanız çok da canınızın yanmayacağı, tabii ki üzülürüz ama en azından çok fazla değer kaybı olmayacak araçlar bunlardır. Eşinize, e, yakınlarınıza, çocuğunuza alabilirsiniz veya ilk e, sürüş açısından e, Yani tecrübesi olmayanlara alabilirsiniz. E, dediğim gibi bunun şimdi artıları ve eksileri vardır. Şöyle e, dediğim gibi keyifsiz, evet, geçişlerinde biraz sarsıntı hissedersiniz. Onda robottan dolayı, robot sizin yapmanız gereken görevi aynı debriyaja basar gibi bir debriyaja basan bir robot yapıyor. O yüzden bunu hissediyorsunuz. Ama mesela yokuş çıkıyorsunuz. Şöyle dediğim gibi bir kere sola tıkladığınız anda bakın arabayı manuel alabiliyorsunuz. beşe aldım arabayı, gidiyorum. Mesela vitesi düşürmek isterim. Çektim, bıraktım. Motor freni, bakın. Motor freni yapmaya başladı araba. Şöyle daha müsait bir yere geçeyim. Şimdi arkamız çok uygun olmayabilir. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi bakın şöyle geçeyim. Mesela daha çok yokuş aşağı indiğimizi düşünelim. Bir motor freni daha yapalım. Bakın araba üçe aldı kendini. Veya yokuş çıkıyoruz. Arabamız bağırıyor. Yani şöyle bağırdığını düşünün. Şu anda bağırıyor araba, bakın. Vites değiştiremiyoruz. Yokuştayız. Şöyle bir kere dokunuruz. Bakın dörde aldım. Araba rahatladı. Ve giderken de buna müdahale edebiliyoruz. Birçok araçta dediğim gibi müdahale edemezsiniz. Düşük tam otomatiklerde bir ve iki ve low seçenekleri, ağır devir seçenekleri olsa da beş, dört, üçlere müdahale etme şansınız olmaz. O yüzden bu araçta işte yokuş aşağı inerken motor freni de yaptırabilirsiniz. Yokuş yukarı çıkarken yakıt tasarrufu da sağlayabilirsiniz. Ama öbüründe de daha sorunsuz vites geçişlerini görürsünüz. Yani bu farklı bir şey. Kişilere göre değişir ama bence yarı otomatik çok da bir dezavantaj değildir. Ee, çok işte yokuşlarda falan da korkarsanız el freni çekip kalkabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı olmaz. Açıkçası ben beğeniyorum. E, tamiri kolay e, olduğu için de seviyorum açıkçası. E, şimdiki yarı otomatik, yani çoğu arabada artık zaten yarı otomatik destekli e, şey, çift kavrama şanzımanlar üretiliyor. E, onları da işte zamanla görüyoruz bazıları. Gene kavrama sorunları olabiliyor. Demek ki bizim dediğimiz tez doğru ki yeni nesilde de artık e, gene çift kavramalı bu şekilde şanzımanlar üretiliyor. E, bu beğenmek göreceli bir kavramdır ama o yıllara göre bence iyi yapılmış bir araç. Bu şekilde de bu testimizi sonuçlandıralım. Son olarak Opel hakkında fikirlerimi de size ifade edeyim. Bu araç alınır mı? Bence alınır. Easytronic'de alınır, tam otomatik alınır. Tam otomatiğini alırsanız biraz ee, arıza yaptığı zaman masraflı olur. Easytronic'te onun yarı masrafı olur. Hani rakam vermeyeyim ama aşağı yukarı böyle e, afak konuşayım. Birinin otuz bin lira masrafı oluyorsa birinin on beş bin lira masrafı olur. Onun artıları var, bunun eksileri var. Easytronic ile ilgili videolarım var zaten, e, inceleyebilirsiniz. Easytronic'in artıları da vardır. Çoğu eksi gibi görür. Aslında şu anda kullandığınız yeni otomobillerin çoğu artık yarı otomatik destekli araçlar. E, çift kavramalı, yokuş kalkış desteği olduğu için Anlamıyorsunuz. E, bu teknoloji aslında eskiden bunlar tek kavramalı. Bunlar sağlıklı şanzımanlar, öyle kolay kolay arıza yapacak şeyler değildir ama yaparsa da artık normal bu saatten sonra. Bunları dediğim gibi bu maliyetlerle çözersiniz. Opel alınır mı? Bence sonuna kadar alınır. Neden? Bu bütçeyle alınabilecek e, zaten fazla seçeneğiniz yok ve şöyle bir artısı var. Mesela bugün bu paraya siz Micra da alabilirsiniz. Toyota'nın Yaris'ini de alabilirsiniz. Atıyorum e, daha farklı spesifik arabalar da alabilirsiniz ama Opel'in servis ağı, ustaların bu araçlardaki hakimiyeti, e, parçasının ucuzluğu hepsi bir etkendir. E, o yüzden Opel alınabilecek bir araçtır. Yani en azından parça temin, bugün bir kırsalda gidin bir Micra'yla, bana çok mesaj atan var. Ya e, İlyas Bey parçasını bulamıyoruz, şöyle yapalım. Tamponu sökmeyi bilmeyen insanlar var. Aracın e, su bidonu arızalı, e, tamponda da e, sökemedikleri için arabanın şeyini arka tarafında nasıl sökeceğini bilmeyip bana soran insanlar var. Yani e, çok enteresan şeylerle karşılaşıyorum. İşte bu ustalara da bir şey diye demek istemiyorum ama burada böyle bir faktör var. En azından bu araçlarda aldığınız zaman en kırsalda olsa bile bu dediğim çok ucuz maliyetlerle arabayı tamir ettirebilirsiniz, çözebilirsiniz. Araba almak önemlidir ama arabayı binmek daha önemlidir. Yani bu aracı aldığınız zaman binersiniz, şu arabayı alırsınız, o parça sıkıntısı, o usta sıkıntısı sizi araçtan soğutur. O yüzden Opel'e burada artısını verelim. Opel'in eksisi yok, artısını, birkaç artısını sayayım, sonra birkaç eksisini sayayım, genel olarak kapatalım. Yol tutuşu mükemmel. Yaşına göre gerçekten izolasyonları mükemmel. Ee, bir iki motorları bile alınır mı? Alınır. Çekiş anlamında sizi korkutanlara inanmayın. Ee, bayırlarda falan gayet de güzel çeker. Ee, yakıt anlamında diğer rakiplerinden çok daha az yakar. Yani şu gün şehir içinde bu araba yedi litre falan civarlarında gezer. yedi sekiz lira. Belki altıya bile düşürebilirsiniz düzgün kullanımda. Uzun yolda beş litreye kadar, beş buçuk litreye kadar düşüyor. Ee, bence iyi bir yakıt. L P G bağlamaya gerek yok. Bu tür araçlar alınan L P G bağlamasın. Dediğim gibi ben artıları daha fazla olduğunu düşünüyorum Opel'in. O yüzden de alınabileceğini düşünüyorum. E, tabii ki bundan sonraki kararlar sizin. Ben kendi, bunlar benim şahsi fikirlerim. Sizinle paylaşmak istedim. Ben Opel'i de severim. Güzel markadır. İkinci el de kuvvetlidir. Dediğim gibi her zaman da parça, usta sıkıntısı olmadan kolayca binebileceğiniz ikinci eli e, sağlam olan bir otomobildir. E, ya İlyas Bey hiçbir eksileri yok diyeceksiniz. Eksilerini sayayım. Eksileri tabii ki artıları daha fazla olduğu için ben seviyorum. Eksileri de var tabii ki. E, Corsa'nın özellikle Easytronic'lerinde F arızası dediğimiz bu baskı balata arızası. Kanalda videosu var. E, baskı balata kömür arızası. Bu biraz can sıkabiliyor. Çözülmeyince biraz üzülebiliyorsunuz. E, ama çözülebiliyor sonuç olarak. Onu söyleyebilirim. Tam otomatiklerde de tork konvektörleri yavaş yavaş arıza yapabiliyor. Ve e, yağ kaçakları oluyor çok fazla.
E, eksi olarak sayabileceğim L P G'ye uyumlu ama uyumsuz. Şöyle uzun vadede çok dayanmıyor. Sonuç olarak siboplara yine zarar verdiği için yağ yakma, duman akma gibi olaylardan e, muzdarip olabiliyorsunuz. Onun dışında size sayabileceğim böyle eksisi e, inanın e, çok fazla yok. Yani ben genel olarak hatlarından, e, arabanın e, kullanımından e, memnunum. İnsanların da memnun olduğunu düşünüyorum. Ufak tefek sıkıntılar tabii ki olabiliyor. Yani biraz önce zaten motor bölümünde e, onları da söyledim. Kronik rolanti dalgalanmaları, e, ufak tefek işte yağ kaçakları bilmem ne. Onlar olabiliyor. Normal şeyler. Bu şekilde de e, bir bilgi vermek istedim size. Bugün size Opel'i elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. E, kusurumuz varsa affola. Vallahi tüm tecrübem, tüm bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. YouTube'da da çok güzel dönüşler alıyorum. Ben çok memnun oluyorum bunlara. Çok sağ olun. Bize kanalımıza verdiğiniz destekle biz çok iyi yerlere geleceğimize ben de inanmaya <laughs> başladım gerçekten. Şu anda çünkü çok iyi tepkiler ve iyi şeyler görüyorum. YouTube'da zaten bize ticari ortaklığını başlattı. Çok teşekkürler her şey için. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.